Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Herkese merhabalar tekrardan. Ee, ben sizlerle P E S Mobile iki bin yirmi birde hmm, e, Fans Choice World Video Clubs'tan top açılımı yapacağım. Bir seferlik sadece, işte şurada bazı oyuncular gelmiş. Şöyle size hemencik bir göstereyim. yirmi tane oyuncu var. Öncelikle arkadaşlar şurada bir box draft top açılımı yapacağız sizlerle. Evet, gördüğünüz gibi beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanesi var. Burada benim istediğim oyuncular arkadaşlar Van Basten, Andrea Pirlo, sonra Michael Owen, Park Ji-sung ve Dwight Yorke arkadaşlar. Ama benim burada en ama en çok sevdiğim Van Basten'le Michael Owen arkadaşlar. On, onun için bir top açılımı yapalım sizlerle hemencik. Şurada en son oyuncuya tıklayalım, Duarte'ye. Sonra şöyle bir aşağı yukarıya doğru gelelim. Van Basten tıklayalım. Pirlo tıklayalım. Sonra bir de aşağıya gelelim. Montiel tıkladık. Duarte'nin özelliklerine baktık. Şöyle bir taktik falan olsun biraz işledik. Sonra yine yukarıya doğru geliyoruz. Van Basten özelliklerine bakıyoruz. Şöyle bir hızlıca kurnaz kendisi çıktık. Sonra Pirlo'nun özelliklerine bakıyoruz. Orkestra şefi kendisi. Sonra şöyle geliyoruz. Hemencik geldik buraya. Şöyle bir yaptık. Şuna da bir şöyle yaptık. Dışarıya çıktık.
Bakalım bir taktik falan olur mu? Oo, tek attık arkadaşlar. İşte bu. Tek attık. Hadi Van Basten verir mi? Hadi be. Hadi Van Basten. Evet, ayaklar böyle Van Basten olsun lütfen. Lütfen Van Basten. Ve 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 Van Basten'e tek attık arkadaşlar. İşte bu taktik işe yaradı ve sonunda ve yanında da Raheem Sterling bir siyah top var ve El Arabi sonunda Van Basten'i çıkarmış olduk. Ya yahu nasıl tek attım ya, tek attım be. Şurada şu oyuncuyu bir satayım. Hala şaşkınım. Raheem Sterling'de kalsın. Van Basten böyle. Şöyle bir fotoğraf çekeceğim ya. Bu fotoğrafı çok sevdiğim e, Mehdizade Vahide atıyorum. Takipçimi, mahalle arkadaşıma, dostuma atıyorum. Can yoldaşıma. Çünkü ona atınca sev seviniyorum. Bir taktik daha yapalım mı? Yapalım kardeşim. Aynı taktiği bir kere üstünde denememiz lazım. Kas. Ben gördüm ya, kasıyordu çünkü orada. Kastı da zaten. Şöyle bir bir daha içeri diyelim ya. Bu nedir arkadaş ya? Ben böyle bir taktik görmedim be. Tek attım ya resmen. İlk seferde çıkardım hem de. Böyle bir şey yok yani. Şöyle bir daha aşağıya geleceğim ya ben. Şöyle bir daha geldim. Bu sefer tıklamayacağım. Geldim tekrardan. ikide iki yapar mıyız? Van Basten bir tane. Pirlo'dan bir tane daha. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Geldik, geldik, geldik. Evet, şurada Montella yok. Onun yanındaki yotuna tıklıyoruz böyle arkadaşlar. Sonra yine yukarıya gel, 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 gel. Böyle yaptık. Sonra Van Basten'in özelliklerine baktık. Artık bende var. Yani bazen bakmak istemem yani. Şöyle bir şöyle bir yaptım ya. Evet, sonra Pirlo'nun özelliklerine baktım. Şöyle bir söndüm ya resmen. Evet, Pirlo'ya da tek atar mıyız arkadaşlar? Şöyle bir çıkalım. Sonra yine gelelim buraya. Hemen yukarıda Van Basten'e bir tıklayalım. Nasıl tek attım ya ben. En iyi videolardan biri ya bu. Pirlo'ya da şöyle tıkladık. Sonra şuraya bir geldik. Oyuncular gör görsendiği zaman böyle, evet, şöyle bir geldik. Bir tane daha yapalım böyle arkadaşlar. Bakalım ne zaman açılıyor. Bekleyelim ya biz zaten. Ya da beklemeyeceğim ya. Şöyle bir Anlaş diyeceğim ya, anlaş. Hadi bir tane tek ata, bir tane daha üst üste iki legend mi çıkarır mıyız? Hadi. Yok, olmadı. İngiltere'ye gittik arkadaşlar. Kim bu? Kaleci. Bakalım kim bu? Hugo Lloris. Tamam ya, Hugo Lloris de kalsın. Şöyle bir satalım şunu da. Şunu da Davinson Sanchez. Siyah top kalsın ya. Şöyle bir çıktık. Bir tane daha taktik. Yine aynı taktik uygulayacağım ya ben. Böyle olmaz bu. Az önce yapacaktım, sonra yanlış yaptığımı fark ettim ya sanki. Evet arkadaşlar, ben bu videoya çoklu like'lar bekliyorum. Abonelikler, yorumlar falan bekliyorum arkadaşlar. Size Box Draw'da hangi oyuncular çıktı? Hangi siyah toplar mı, gümüş toplar mı? Siyah top yazarsınız ya. Hangi legendler çıktı bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Bol bol yorum, sohbet, yazı falan yazabiliriz işte sizin bildiğiniz gibi de. Şöyle daha fazla tıklıyoruz. İnternet zayıfla, bir antenli olduğu için zayıf ya. Bir antenler her zaman zayıf olur arkadaşlar. Şöyle bir Van Basten diyelim. Pirlo diyelim. Sonra en aşağıya diyelim. Sonra şurada bir Duarte tıklayalım. Yine aşağıya gidelim böyle böyle böyle. Şöyle bir Van Basten özellikler falan filan. Bakalım ya. Makas çalım falan filan. Dur ya, bir özellikle makas çalım, ayak çalım, dönüş çalım, açma, uzun mesafe şut çekimi, yükselen şutlar, akrobatik bir topuk hareketi, anında şut, tek pas. Yani o kadar da çalımı yok yani. Şöyle bir yaptım Pirlo'yu ben de. Andrea Pirlo, bir tane daha mı çıkarır mıyız? Şöyle bir hızlıca Pirlo'yu böyle yaptık. Sonra yine aşağıya doğru geldik. Hemencik yukarı kalktık. Van Basten böyle. Pirlo böyle. Sonra üç kere bir iki tane böyle.
Bir tane de böyle Casillas, Leandro Mateus. Şöyle bir şöyle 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 yaptım ya, sanki bir taktik falan uygulayayım ya kendimden işte diyorum işte yani. Oha, bir tane daha legend çıkardık. İşte bu arkadaşlar. Bir legend daha, hadi. Pirlo, Michael Owen falan filan verirsin. Tekrar verme. Aha bir ayak daha. Kim bu? Michael Owen mı? Michael Owen mı? Evet. Uuu, Michael Owen. İşte bu be. Michael Owen'ı da çıkardık arkadaşlar. İşte bu be. Dorukhan Toköz. O da kalsın, tamam. Tamam, o da kalsın. Dorukhan Toköz. Sonra bir fotoğraf daha çekelim. Michael Owen kendisini atacağım Vaydin ya. <laughs> Böyle şeyler de olur mu be kardeş? İki tane legend. İşte bu be. Şöyle bir çıktık arkadaşlar. Şöyle bir kulübemde şurada bir başarıları tıklayıp Fans Choice'e geçeceğim. Oradaysa arkadaşlar size göstereceğim hangi oyuncuları çıkarmak istediğim. Ama önce Silver Ball'dan Gold Ball'ları tek tek harcamak istiyorum. Önce şunları bir hızlıca açalım ya. Şöyle hızlıca geç. Locatelli geldi ya. İtalyalı Dos seksen üç genli bir oyuncu. Şöyle şunları da bir hızlıca yapalım ya. E Alvarez Ajax takımından Dos Meksikalı bir oyuncu geldi. Bir tane daha şöyle. Ve arkadaşlar ikon demeyi unuttum ya size. Ee, ikonlardan çıkarmayacağım çünkü bu bizim asıl meselemiz Fans Choice arkadaşlar. Şöyle bir ikonların özelliklerine bakalım. Ha, e, yeni eklenen Cannavaro gelmişti zaten. Roberto Carlos ve e, Xabi Alonso geldi. Şöyle bunlar da bazı oyuncular arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle geldik. Bir yeni eklenen Fabio Cannavaro'nun özelliklerine baktık. Defans oyuncusu kendisi. Şöyle bir özelliklere baktık. Yok edici kendisi. Şöyle bir çıktık. Sonra ise Roberto Carlos. Roberto Carlos'un bende legend olanı vardı yani arkadaşlar. Şöyle bir hücumcu bek kendisi. Uzun mesafe füzeler falan filan da var yani. Hızlıca bakıyorum ki özellikleri. Zaten zamanımız çok kısıtlı.
Evet arkadaşlar, burada da Xabi Alonso'nun özellikleri var ve arkadaşlar demeyi unuttum. Şurada iki tane ekran kaydı görünür. Biri sarı renk, narıncı renk yani bir, ta bir tane de yaşıl yeşil renk yani. Şöyle Xabi Alonso'nun özelliklerine baktık. Gösterdim bazı oyuncuları da. Ve gelelim asıl konumuza, Fans Choice'leri arkadaşlar. Burada yirmi oyuncu var. Ronaldo, Messi, Lewandowski, Neymar'ı almışım. Var bende, göstereceğim. Mbappe, Haaland, Salah, Rashford, Vlahovic, sonra Mesut Özil. Dediğim oyuncuları almak istiyorum sadece ben. Şöyle bir Haaland'a tıklayalım. Erling Haaland dışarıya diyelim. yüz My Club parasını yapıştır. Bakalım kim geliyor arkadaşlar. Bakalım hemencik. Uuu, İngiltere gitti. Ronaldo mu? Hadi be, Ronaldo olsun. Ronaldo! Oy! Ne top ama. Ronaldo! Oha! Tek attım ya Ronaldo. Bu nedir be kardeşim? Ne oluyor ya bugün bana? Van Basten'i çıkardım. Michael Owen'ı çıkardım. Şimdi de Ronaldo. Bu nedir kardeşim ya? Ronaldo'ya tek attım be. Ne oluyor ya ben? Şanslı günüm, günümdeyim. Şanslı günümüzdeyiz arkadaşlar. Yani işte bu be. Ronaldo'nu çıkardık. Şöyle bir ileri diyelim ya. Şuradan bir özelliklerine bakacağım be Ronaldo'nun. Ronaldo'yu çıkardık ya. Oha, tek attım. İlk seferde çıkarmak ne? doksan, doksan üç, seksen sekiz, doksan dört, kafa doksan üç, doksan sekiz. Bazı özellikler var yani. Şöyle bir hızlı, hızlıca baktık. Şanslı günümüzdeyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi fırsat alçaktan bas, ani hücumda top sürümü falan filan çok iyi özellikler var Manchester United kartında. Şöyle bir hızlıca çıkalım. Max seviye yapalım oyuncularımızı. Bakalım antrenör yetişirse yaparız. İlk hedef arkadaşlar Ronaldo. Ronaldo'nu şöyle bir antrenmanlayalım. Arkadaşlar doksan dokuz oluyor. Şöyle bir, bir tane bin basayım hala. on yedi oldu, on beş, on yedi, bir tane daha basalım. Neden böyle oldu ki ya? İki tane şundan bir basayım. on yedi, on yedi. Uuu, yüz olmuş. Ben de doksan dokuz zannediyorum. Ronaldo yüz oldu. Şöyle bir kendisini kilitleyelim. Önce bakalım kaça satılıyor arkadaşlar. Oha, on dokuz bin dokuz yüz kırk ne kardeşim. Şöyle bir öğe kullan diyelim. Pozisyon takviyesi kullandık. Ronaldo'ya olsa göre uygulandı. Ay antrenör yok ya, öğe kullan.
Beceri fişi de yapılmıyor. Evet olsun. Şurada Van Basten var. Michael Owen. Şöyle bir az kalmış antrenörlere de Van Basten'i yapacağım ya. Ronaldo yüz oluyor. Ben de sanıyordum doksan dokuz arkadaşlar. Evet on iki oldu. doksan üç seviye. Önemi yok arkadaşlar. Bu da Michael Owen arkadaşlar. Şöyle bir kilitleyelim. Van Basten'i de öyle kilitledik arkadaşlar. Bunlar da bazı oyuncular işte işte Neymar'ı da göstereyim size arkadaşlar. Onu kendisini de çıkardım. İşte burada. Ve arkadaşlar şurada Ronaldo'nun tekrar bir özelliklerine bakalım. Hızlıca yani. İşte özellikler böyle. Çok iyi özelliklerle gelmiş Cristiano Ronaldo. Çıkardım ya başka kartını. İkon vardı diye pek istemiyordum. O yüzden de şimdi aldım diye istiyorum. Şöyle bir çıkalım. Uuu ne kadar şurada yetenek avcısı varmış ya. Neyse ya satmayacağım, kalsın. Şöyle bir çıkalım ya, nasıl Van Basten, Michael Owen ve Ronaldo'yu çıkardık ve yanında da siyah top, Dorukhan Toköz falan filan işte çıkarttık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Bu videoya ne kadar like bekliyorum. Çoklu like'lar bekliyorum. Ro- yorum ya- yazmayı unutmayın. Sizlerde kimler çıktı yazabilirsiniz. Fans Choice'de, Iconic Moment'te ve Box Draw'da kimler çıktı yazabilirsiniz yorumlara. Yorum yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Ee, Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Mübarek bayramınız kutlu olsun diyerek videoyu sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Güle güle.